Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere SynFutures PerpDEX platformunu anlatacağım. Buradan nasıl puan toplayacağız? Bu platformdan nasıl para kazanırız? Tüm detaylarını ve adım adım hangi aşamalarda nasıl puan toplayacağımızı göstermiş olacağım. Videonun detaylarına geçmeden önce arkadaşlar, videomuz ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanalımıza abone olan iki kişiye altı yüz T L ödülümüz var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi videonun detaylarına geçelim. SynFutures iki bin yirmide başlatılmış Web üçte en aktif kullanılan Perps D E X'lerden biri haline geldi ve şu anda arkadaşlar kırk yedi nokta bir milyar dolarlık bir total işlem hacmine sahip ve seksen yedi bin kişilik de toplam kullanıcısı var. Ve arkadaşlar SynFutures'ın CryptoRank'taki yatırımcılarına ve topladığı yatırım miktarına da bakacak olursak toplamda otuz sekiz milyon dolarlık bir yatırım topladı. Pantera Capital, Polychain Capital ve Framework Venture'dan arkadaşlar bu büyük üç tane yatırımcıdan toplamda otuz altı otuz sekiz milyonluk bir yatırım topladı. Ve yine arkadaşlar e, SynFutures'ın kendi verilerine bakacak olursak gördüğünüz gibi şu anda güncel olarak elli iki nokta bir milyar dolar bir işlem hacmi var. E, şu anda elli dört nokta yirmi dokuz milyon dolarlık bir kilit var. E, seksen yedi bin on beş kişi şu anda toplam user kullanıcısı son yedi günde arkadaşlar otuz yedi bin kişi kullanmış. Bu sayfaların tüm linklerini ben sizler için arkadaşlar videonun açıklama kısmına bırakmış olacağım. Ve arkadaşlar SynFutures'da birçok parite mevcut. Normal bir borsada nasıl işlem yapıyorsanız burada merkeziyetsiz şekilde işlem yapacaksınız. İşlem yaparak arkadaşlar puan toplayacağız ve kazan bölümünde L P ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bir borsanın ekranı gibi. Ben biraz sonra burada nasıl işlem yapacağınızı da göstermiş olacağım. Kazan bölümünde de arkadaşlar burada L P ekleyerek puan kazanacağız. Çünkü burada arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Odyssey O O bir platforma puan topla para kazan etkinliği var. Bunun da detaylarını sizlere anlatmış olacağım. Buradaki pariteleri de arkadaşlar likit ekleyip buradaki airdrop içinde puan kasabiliyoruz arkadaşlar. Burada Trading G P beş yüz bin dolarlık bir ödül vardı arkadaşlar. Bu bitti. Yine böyle bir etkinlik gelecek. Bu geldiği zaman da ben size detayları anlatmış olacağım. Peki arkadaşlar biz Oyster Odyssey programı ile bizler nasıl puan kazanacağız? Hangi işlemleri yapacağız? Buna bakalım. Her şeyden önce bir MetaMask cüzdanınıza ihtiyacınız olacak. MetaMask cüzdanınızı arkadaşlar nasıl kurulacağı, nasıl kullanacağı ile ilgili videonun açıklama kısmında kullanım rehber videosu var. Oradan izleyerek yapabilirsiniz. Şimdi hemen yapacağımız işlemleri sırasıyla anlatmak istiyorum. Arkadaşlar SynFutures'da daha önce de Blast Gold, Blast Points toplayarak bir para kazanma etkinliği vardı ve onlar bitti. Şu anda bunlar için zamana ihtiyaç var. Videonun açıklama kısmındaki ekrana tıklayınca şöyle bir ekran karşılayacak. Burada öncelikle cüzdanımızı bağlayacağız. Gördüğünüz gibi ana ekranda da arkadaşlar yatırımcıları, işbirlikçileri mevcut. Burada gördüğünüz gibi Bybit, Wu Network, Pantera, Polychain, Capital gibi büyük kapitaller var. Burada bu ekrana geldiğiniz zaman Connect Wallet diyeceksiniz. MetaMask cüzdanınızı bağlayacaksınız. Hemen MetaMask cüzdanımızı bağlayalım. Evet, ben MetaMask cüzdanımı bağladım. Önce cüzdanımı imzalayacağım arkadaşlar. Bu cüzdanın benim olduğunu doğrulayacağım ben. Hemen bir cüzdanımı imzalıyorum. Cüzdanımı imzaladıktan sonra tik oldu arkadaşlar. Şimdi Connect diyerek Twitter hesabımı bağlıyorum. Twitter hesabımı da bağladım. Şimdi Discord'larına katılacağım arkadaşlar. Discord'larına da katıldıktan sonra arkadaşlar burada bir kutu açacağız. Mystery Box arkadaşlar. Buradan point gelecek. Hemen open diyorum. Bakalım bana kaç puan gelecek. Evet arkadaşlar, bana doksan dört puan geldi. Eğer ki Twitter'da paylaşırsam kırk yedi daha puan alacakmışım. Hemen Twitter'da da bunu paylaşıyorum. Evet, bunu da paylaştım arkadaşlar. Claim Reverse dedim. doksan dört artı kırk yediden yüz kırk bir puan aldım. Şimdi bu sayfayı kapatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi puan var. Biz bu buradaki puanı artırarak gelecekteki airdroplarda, ön saflarda yer almayacak bir sıralamaya girmek istiyoruz. Burada peki biz nasıl puan kazanacağız? Hangi işlemler yapacağız? Sizlere bundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Aslında burada puan kazanmanın dört tane yolu var. Belirli havuzları likidite sağlayarak, arkadaşlarınızı davet ederek, gizemli kutu açarak, biraz önce açtığımız kutu ve bir çevirme yaparak arkadaşlar. Şimdi ben size nasıl işlem yapacağız, buraya parayı nasıl aktaracağız bunları göstermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar elimizdeki Ethereum'ları Owl Finance'de Blast ağına geçirmemiz gerekiyor. Ben bu işlemi yapmadan önce video hızlansın diye geçirmiştim. Burada arkadaşlar Owl Finance'e gelip Ethereum ağından Blast ağına Ethereum geçireceğim. Burada geliyorsunuz sıfır nokta sıfır sıfır bir yazayım. Ben sıfır virgül sıfır dokuz geçirdim. Buradan send diyorsunuz arkadaşlar. Cüzdanınızdan izin veriyorsunuz ve geçmiş oluyor. Ben zaten sıfır virgül sıfır dokuz geçirdiğim için bir tekrardan göndermeyeceğim. Ama burada işlem yaparken eğer ki MetaMask cüzdanınızda Blast ekli değilse zaten otomatikman burada da Blast ağını eklemiş oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar ben Ethereum ağından Blast ağına Ethereum'larımı geçirdim. Daha sonra Ethereum'larımla da U S D B alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde sıfır virgül sıfır dokuz var. Ben sıfır virgül sıfır sekizlik U S D B alacağım. Confirm diyorum arkadaşlar. Submit Swap diyorum. Ve şu anda ben elimdeki Ethereum'ları U S D B'ye çeviriyorum Blast ağında arkadaşlar. Çünkü SynFutures Blast ağında hizmet veriyor. Onayla diyorum. Gördüğünüz gibi işlemim tamamlandı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi önce ne yaptım? Ee, elimdeki Ethereum'ları Blast ağına geçirdim. Geçirdiğim Blast ağındaki Ethereum'larla da U S D B aldım arkadaşlar.
Şimdi artık ben SynFuture'a bu U S D B'leri yatırmam gerekiyor. Yatıra tıklıyorum arkadaşlar. iki yüz otuz altı tanesi buraya geldi. yüzde yüzünü geçirmek istiyorum ben. Onayla diyorum. Sonraki dedim. Onayla dedim ve paralarımı buraya geçiriyorum. U S D B'lerimi buraya geçiriyorum arkadaşlar. Onaylandı. Birazdan buraya geçmiş olacak. Arkadaşlar e, işlemler çok kolay. Sizlere biraz karışık gelebilir. On Finance'te bridge yapıyorum. Daha sonra da Mbit Finance'te de swap işlemini gerçekleştiriyorum. Daha sonra da buraya paramı yatırıyorum. Şöyle sayfayı yenileyim. U S D B'lerim gelmiş mi bakayım hemen. Henüz gelmemiş arkadaşlar. Geçmesini bekleyeceğim. Market kısmına geldim arkadaşlar. Burada en yüksek hacimli ben Bitcoin U S D B işlem paritesinde işlem yapacağım. Arkadaşlar ben burada Bitcoin yükselmiş. Ben düşeceğini düşünüyorum. O yüzden burada arkadaşlar ben sıfır virgül sıfır birlik bir pozisyon açacağım. Sat dedim. Cüzdanımdan izin istiyor. Hemen iznimi veriyorum. İmzalıyorum bunu. Fee'ler çok düşük gördüğünüz gibi. Onayla dedim. İşlemin gerçekleşmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işlemim gerçekleşti. Ve şu anda bir dolarda kar yazdı hatta. Toplam arkadaşlar seksen U S D B ile girdim gördüğünüz gibi. Burada istersem kapatabiliyorum. Şöyle kapat diyeyim. Kapat dedim. Hemen ekranın sağ tarafına attı. yüzde yüzü seçtim. Kapat dedim. Cüzdanımdan tekrar işlem için onay vereceğim. Onayla diyorum. Ve işlemim gerçekleşmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi işlemim gerçekleşti. Tüm pozisyonlarımı kapattım sevgili arkadaşlar. Param da tekrardan yerine gelmiş oldu. Burada arkadaşlar birçok parite var. İstediğiniz herhangi bir paritede yapabilirsiniz. Benim elimde arkadaşlar U S D B olduğu için U S D B paritesine bakıyorum. Bilginiz olsun. Burada pozisyonlar böyleydi. Kazan bölümünde de arkadaşlar burada gelip B T C U S D B e, likitesine likite de ekleyebilirsiniz. Likite ekle diyorsunuz. Elinizdeki U S D B'leri ekleyebilirsiniz. Buraya on yazarsınız. Onayla dersiniz. Ya da bir yazarsınız. Burada tabii ki minimum U S D B likidite şartları var arkadaşlar. Ben şu anda sadece görmeniz için burada puan kasmak isteyen olursa kasması için anlatıyorum. Portföyünüzü zaten burada görebiliyorsunuz. Elimde gördüğünüz gibi iki yüz otuz altı virgül yirmi altı U S D B var arkadaşlar. Burada biraz önce size bahsettiğim Oyster Odyssey'deki airdrop, yani şurada bu gördüğünüz böyle gülücük işareti gibi o airdrop'una katılmak için de bakın benim elimde bir tane Master Box varmış. Hemen onu da açalım bakalım. Ee, burada ne kadar gelecek bana?
Biraz önceki cüzdanda doksan dört puandı. Paylaşırsam yirmi dokuz puan daha verecekmiş. Şu anlık paylaşmıyorum. Bu puanı da topladım. Burada gördüğünüz gibi Taker'da Trade Now, Maker'da Trade Now. Maker'da yaparsanız Blast Gold'da da point toplayabiliyormuşuz ikisi için de. Referans linkinizi de buradan alabiliyorsunuz ve bu referans linkinizi paylaşarak puan kazan, kazanabiliyorsunuz. Liderler sıralamasında arkadaşlar buradan görebilirsiniz. Yani burada birçok kişi gördüğünüz gibi şu puanları toplamış ve bu puanlar sayesinde airdrop alacaklar. Gördüğünüz gibi elli üç nokta otuz altı milyon dolarlık bir T V L'de oluşmuş. Toplamda da elli iki nokta on altı milyar dolarlık bir T V L oluşmuş arkadaşlar. Benim market kullanımı, işlemlerle ilgili anlatacaklarım bunlardı. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.